Kimi doğuştan, kimi sonradan işitme yeteneğini kaybedebiliyor. Ailelerin de çocuktaki bu durumu fark etmesi her zaman mümkün olamayabiliyor.
Sağlık Bakanlığı çocuklardaki işitme kaybının erken tespiti için ulusal çapta tarama yapıyor. Tüm Türkiye'de gerçekleştirilen tarama sayesinde pek çok çocuğun duyması ve konuşması sağlanıyor.
Yeni doğan bebeklerde işitme kaybına genetik faktörlerin yanı sıra annenin gebelik döneminde kullandığı ilaçlar veya sendromik sebepler neden olabiliyor. Bebeklerde ilk tarama doğumdan hemen sonra yapılıyor.
Doğan her bebek hastaneden taburcu olmadan önce taraması yapılıyor. Daha sonra taramadan kalan bebeklerimiz tarama testlerinin tekrarı için e, hastaneye davet ediliyor. Tüm tarama süreci tamamlandıktan sonra işitme kaybı şüphesi olan çocuklar e, ileri tanı merkezlerine sevk ediliyor. Tüm süreç aile hekimleri aracılığıyla da takip ediliyor.
Bebek ve çocuklardaki işitme kaybının erken tespiti, cihazlanması ve rehabilitasyona başlanması açısından hayati öneme sahip.
Her yıl yaklaşık bir milyona yakın bebek doğuyor ve bunların yüzde doksan altısını biz tarıyoruz. Geri kalan kısmında da tabii yoğun bakımda kalan bebekler oluyor ama onlara da bir şekilde ulaşılarak taramaları yapılıyor.
Çocuklara ikinci taramada Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü tarafından okul çağında yapılıyor.
İlkokul birinci sınıfta da biz e, okul çağı işitme tarama programını yürütüyoruz. Şu an okula giden e, çocuklarımız hemen hemen yüzde seksen beşinden fazlası taranıyor. Yine işitme taraması açısından şüpheli bulunan çocuklar da kulak burun boğaz hekimine sevk ediliyor.
Türkiye genelinde gerçekleştirilen taramalar çocukların işitme kayıplarının önlenmesinde önem taşıyor. Tüm tedavi yöntemleri uygulandığı için tarama sayesinde çocuklardaki sorunlar büyük oranda gideriliyor.